Herkese merhaba. Bugün İslam'ın en temel pratiklerinden birine, yani namaza derinlemesine bir bakış atacağız. Milyonlarca insanın her gün beş defa yerine getirdiği bu ibadet sadece bir ritüel mi, yoksa ardında çok daha derin anlamlar mı gizli? Gelin hep birlikte bu manevi yolculuğa çıkalım. Şöyle bir düşünelim, her sağlam binayı ayakta tutan ana kolonlar vardır, değil mi? Peki, İslam inancını da böyle büyük bir yapı olarak hayal edersek, onu ayakta tutan şeyler ne olabilir? İşte namazın bu büyük resimdeki yerini tam olarak kavrayabilmek için önce bu temel direkleri bir tanımamız gerekiyor. İşte o temel direkler karşımızda. İslam'ın beş şartı. Dikkat ettiniz mi? İnancın dille ifadesinden, yani kelime-i şehadetten hemen sonra ikinci sırada namaz geliyor. Bu sıralama aslında çok anlamlı. Çünkü diğer şartlar ya yılın belli bir zamanına, mesela Ramazan ayına, ya da belli bir imkana, mesela zenginliğe veya sağlığa bağlı. Ama namaz, o her gün tekrarlanan, imanı sürekli taze tutan bir eylem. Peki namazı teknik olarak nasıl tanımlayabiliriz? Sadece anlık bir dua mı? Hayır, çok daha fazlası. Başlangıcı ve bitişi belli, içinde belirli hareketler ve sözler barındıran, adeta bir koreografisi olan bedensel bir ibadet. Onu diğer dualardan ayıran şey de tam olarak bu yapılandırılmış hali ve yaratıcıyla kurduğu bu çok özel ritmik diyalog. Tamam, namazın ne olduğunu anladık. Peki ya nedeni? Bu sadece bir dizi fiziksel hareketten ibaret olamaz, değil mi? İşin özüne indiğimizde her şeyin başladığı çok temel ve çok insani bir duyguyla karşılaşıyoruz. Minnettarlık. Bir anlığına düşünelim. Bize küçücük bir iyilik yapan birine bile içimizden gelerek teşekkür ederiz, değil mi? Bu bizim doğamızda var. İşte ibadetin çıkış noktası da bu basit gerçek. Bize hayatı, aldığımız her nefesi ve sayısız nimeti veren yüce yaratıcıya sunulan en kapsamlı, en derin teşekkür ederim deme biçimi. Bu teşekkür etme fikri de bizi daha geniş bir kavrama, yani ibadete getiriyor. Genelde ibadet denince aklımıza sadece namaz, oruç gibi şeyler gelir. Ama aslında olay çok daha büyük. İslam'a göre yaratıcının rızasını kazanma niyetiyle yaptığınız her güzel davranış bir ibadettir. Namaz ise bu devasa okyanusun içindeki en parlak inci, en odaklanmış ve en özel ibadet formudur. İşte bu ayet, meselenin önemini çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Burada ibadet, yapılsa iyi olur denilen bir şey değil, varoluşun temel amacı olarak tanımlanıyor. Yani yaratılışın özü, gayesi olarak sunuluyor. Bu, ibadete bambaşka bir derinlik katıyor. Tüm bunları birleştirdiğimizde namazın manevi haritası netleşiyor. Ne yapıyor? Birincisi, yaratılış gayemize hizmet ediyor. İkincisi, her gün bize sunulan sayısız nimet için somut bir şükür eylemi oluyor. Aynı zamanda insanı ruhen arındırıp yücelten, Allah'a yaklaştıran bir köprü görevi görüyor ve tabii ki ergenlik çağına ulaşan her Müslüman için bir sorumluluk haline geliyor.
Peki her namaz aynı mıdır? Cevap hayır. Şimdi konunun nedeninden biraz uzaklaşıp ne olduğuna, yani namazın farklı kategorilerine bakacağız. Çünkü İslam fıkhında her namazın kendine özgü bir hükmü ve önemi var. Bu tablo aslında her şeyi çok net özetliyor. Namazlar üç ana kategoriye ayrılıyor. En tepede farz var, yani yapılması kesinlikle zorunlu olanlar. Bir altında vacip. Bunlar da kuvvetli bir şekilde emredilmiş ama kesinlik derecesi farz gibi değil. En alttaysa nafile namazlar var. Bunlar tamamen gönüllülük esasına dayanan ve manevi bir bonus olarak görülen namazlar. Farz namazlar bu yapının temel taşı, omurgasıdır. Bunlar Allah'ın pazarlığa kapalı, kesin emirleridir. Günlük hayatımızın ritmini belirleyen beş vakit namaz, haftanın manevi ve sosyal zirvesi olan cuma namazı ve bir hayata veda ederken son görevimiz olan cenaze namazı, işte bunlar bu kategorinin temel direkleridir. Bir alt basamakta vacip namazlar var. Bunlar da oldukça önemli emirler ancak kesinlik derecesi farz gibi değil. Toplumsal coşkuyu ve birliği yansıtan bayram namazları ve gecenin sonunda kılınan vitir namazı bu kategorinin en bilinen örnekleri. Ve son olarak tamamen kalpten gelen nafile namazlar. Bunlar zorunlu değil. Adeta birer manevi ekstra kredi gibidir. Genellikle Peygamber Efendimizin uygulamalarından esinlenen bu namazlar, Allah'a yakınlaşma arzusunun en samimi ve gönüllü ifadelerinden biridir. Buraya kadar namazın ne olduğunu, nedenini ve çeşitlerini gördük. Şimdi ise konuyu en can alıcı noktasına, onun önemini anlatan iki güçlü metafora getirelim. Çünkü namaz bir görevden çok daha fazlasını ifade ediyor. İşte o meşhur ve güçlü benzetme, namaz dinin direğidir. Bir an için direği olmayan bir çadır hayal edin. En ufak bir rüzgarda yıkılır gider, değil mi? İşte bu hadis, namazın bir Müslümanın inanç hayatı için tam da böyle bir taşıyıcı kolon olduğunu, onsuz inancın ayakta durmasının çok zor olduğunu anlatıyor. Ama namaz sadece bir direk, yani bir destek unsuru değil, aynı zamanda bir anahtar. Peki neyin anahtarı? Nihai hedef olan cennetin. Bu metafor, namazın sadece bu dünyadaki inancı ayakta tutan bir eylem olmadığını, aynı zamanda öte dünyadaki en büyük kapıyı açan bir araç olduğunu gösteriyor. Ve bu noktada sizi düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyoruz. Bir eylemin aynı anda hem bir yapının temeli, yani direği, hem de o yapının en değerli odasına açılan kapının anahtarı olması ne anlama gelir? İşte bu ikili rol, namazın İslam inancındaki vazgeçilmez ve çok katmanlı yerini anlamamız için sanırım mükemmel bir başlangıç noktası. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.